Merhabalar, bu videomuzda ERP12 programımızda menü ürünleri nasıl tanımlanır veya ürüne ürün bağlama işlemleri nasıl gerçekleştirilir onu anlatıyor olacağım. ERP12 programımızda stok menüsünün altında stok tanıtım kartı butonuna tıklıyorum. Bu stok tanıtım kartında ana ürünümü seçeceğim ve altına ürünlerimi bağlayacağım. Ben fazla zaman kaybetmeyelim diye stok kartlarımı tanımladım, hazırladım sizler için. İlk olarak ana ürünü buraya seçiyorum. Yani hamburger menü tanımlayacağımızı varsayarak hamburger menü ürünümü buraya seçiyorum. Menünün kendisini. Sonrasında birlikte satılanlar sekmesine tıklıyorum. Bu menünün içerisinde hangi ürünler olacaksa onların hepsini buraya tanımlayacağım. İlk olarak bu menünün içerisindeki yer alacak ürünleri seçiyorum. Bu menünün içerisinde ne olacak? Hamburger olacak. Hamburgeri seçiyorum. Alt satıra iniyorum. Sonrasında neler olacak bu menünün içerisinde kullanıcıya opsiyon olarak sunacağım. İçeceklerim olacak. Örneğin Fanta. Fanta'yı seçtim. Coca-Cola ürünü açmıştım. Coca-Cola 330 milimi seçtim. Sprite diye bir ürün açmıştım. Sprite'i seçtim. Başka çeşitlerimiz varsa onları da seçebilirim. Kullanıcıya opsiyon olarak sunacağım. Sonrasında neler olur hamburger menüde? Opsiyon olarak ketçap olur. Mayonez olur. Hardal sosu olur. Bir de örneğin barbekü sosum olsun. Bu şekilde de ekstralarımı seçtim. Ve sonrasında neler olur? Kızartmalarım olur. İşte patates kızartması, sosis kızartması, sonrasında bir de soğan halkası gibi ürünlerim var. Ve bu ürünleri de hamburger menünün içerisine dahil etmiş oldum. Daha fazla opsiyonlarımız olacaksa onları da yine alt satıra inerek ekleyebilirim. Hamburger menünün içerisinde hamburger kaç adet olacak? Bu 1, 2, 3 bu menünün özelliğine göre siz kendiniz tanımlayabilirsiniz. Örneğin benim menümde hamburger menüde bu bir kişilik bir menü. Hamburger 1 adet olacak diyorum. Fanta 1 olacak. Kola, Sprite, bunları da opsiyon olarak kullanıcıya soracağım. İçeceğiniz ne olsun? İşte ekstralarda ketçap, mayonez, hardal ister misiniz? Bunları soracağım. Ve işte patates kızartması, sosis kızartması, soğan halkası bunlardan birini ister misiniz diye soracağım. Bunların hepsinin varsayılan miktarlarını 1 yazıyorum. Sonrasında seçilir mi diye bir opsiyonumuz var. Seçeneğimiz var. Evet, bu ürünlerin hepsi seçilebilen ürünlerdir. Eğer kullanıcıya opsiyona sunmayacaksam seçilir mi seçeneğini kapatırsam onu kullanıcıya sormayacaktır sistem.
Ama şu anda ben bu ürünlerin hepsini bir opsiyon olarak sunacağım kullanıcıma. Örneğin ek fiyat sütunumuz var. Hamburger menü içerisinde hamburgere bir ek fiyat olacak mı? Hayır, olmayacak. Fanta, Cola, Sprite seçeneklerinde olacak mı? Evet, müşterim örneğin içeceğini kola alırsa menü fiyatının üzerine 5 TL ek fiyatı olsun diyorum. Bakın buraya ek fiyatı girebilirim. Veya müşterim ekstra barbekü sos isterse, yani sosunu barbekü sosu olarak isterse üzerine 3 TL ek fiyat koy diyorum. Bu şekilde ek fiyatlarımı tanımlayabilirim. Seçili gelir seçeneğimiz var. Bu da hamburger menünün içerisinde zorunlu seçilmiş olan olabilecek ürün neyse onda seçili geliri aktif edebilirsiniz. Yani bir hamburger menünün içerisinde hamburger illaki olmalıdır. O yüzden bunda seçili geliri aktif ediyorum. Diğerlerinde ise kullanıcı opsiyon sunacağım için onlar da seçili gelir mi seçeneğini aktif etmedim. Sonrasında biz bu opsiyondaki bu ürünlerimiz için bir seçim grubu tanımlayabiliyoruz. Yani bunlar neler olabilir? İşte örneğin hamburger bir seçim grubunda değil ama bir başlık tanımlayabilirim ben buna. Ne olabilir? İşte ana ürün diyebilirim. Bu şekilde bir grup tanımlayabilirim. Seçim grubu. Bunu buna bağlayabilirim. Bu ürüne bağlayabilirim. Sonrasında nelerim olacak? İçecekler diye bir seçim grubum olacak. Buraya hemen geliyorum. Yeni ekle diyorum. İçecekler diyorum. Sonrasında neyim olacak? Soslar diye bir seçim grubum olacak ve kızartmalar diye bir seçim grubum olacak. Bu şekilde seçim grupları tanımlayabiliyorum. Bu seçim grupları bize bir başlık olarak gözükecek ve bu ürünleri seçim grubunun altına bağlamış olduklarımı gruplandırmış olacak. Sonrasında maksimum seçim adeti girebiliyorum. Örneğin müşterimiz şunu diyebilir. Ya içecekler grubun altında bir üründe maksimum bir tane seçebilsin. Veya dondurmanın yanında suyu sadece en fazla bir adet seçebilsin. Bir dondurmaya iki tane su veremesin diyebilirsiniz. O zaman gelip burada maksimum seçim adetini yazabilirsiniz. Miktar çarpanını kullanmaz dediğimizde Pcpos satış ekranımızda bizim miktar çarpanlarımız var. Hemen ekrandan şöyle göstereyim size yerini. PcPos'umuza giriyoruz. Satış diyorum. Şuradaki miktar çarpanları var. Yarım, 1, 1,5, duble veya kullanıcının kendisini tanımlamış olduğu gramaj çarpanlarımız var. Bunları kullanır mı kullanmaz mı? Yani bu tanımlamış olduğumuz seçim grupları bu miktar çarpanlarını kullanmaz dediğimde o miktar çarpanları bunların miktarlarını etkilemeyecektir. Bu şekilde miktar çarpanlarını kullanmaz diyebilirsiniz. Ben bu şekilde seçim gruplarını tanımladım. Şimdi gruplandıralım. Örneğin Fanta içecekler grubunda yer alacak.
Kola içecekler grubunda yer alacak. Bu da içecekler grubunda yer alacak. Sonrasında bu içecekler grubunda ürünlerin bir tanesini seçebilsin. Yani bir hamburger menü aldığında sadece bir tane kola seçebilsin. Gidip hem kola hem Fanta'yı seçemesin istiyorum. O zaman gelip bu içecekler grubunun altındaki ürünleri bunlardan birisi seçilir seçeneğini aktif ediyorum. İçecekler grubundan sadece bir adet hamburger menü için bir tane içecek seçebilecek artık. Örneğin ketçap, mayonez, hardal ve barbekü sosunda ben bunları da gruplandırıyorum. Bu da soslar grubunda olacak. Bu şekilde bunları da seçim grubunu tanımladım. Bunlardan biri seçilir misini aktif etmek istiyorsam yine aktif edebilirim ama bir müşteri hamburger menünün yanında hem ketçap hem de mayonez verebiliyorum. Bu şekilde seçim grubunu bunlardan biri seçilir mi aktif edip etmemek bizim elimizde. Örneğin müşterimiz sadece menünün yanında yine kızartmalar diyorum. Buna da kızartmalar diyorum. Bunları da bu grubun altına dahil ediyorum. Yine bunlardan biri seçilir dersem bunlardan bir tanesini seçmemi sağlayabilir menünün içerisinde. Sonrasında birim kısmımız var. Bu birim kısmında da bu menünün, yani bu birlikte satılanların hangi birimde gözükeceğini seçebiliyorum. Örneğin hamburger menünün birden fazla bir birimi olsaydı, işte adet adet gibi veya farklı birimleri daha olmuş olsaydı, ikinci, üçüncü birimleri olmuş olsaydı, porsiyon gibi mesela, bu birlikte satılanın hangi birimde gözükeceğini seçecektim. Örneğin ben Fanta adette gözükür, kola adette gözükür, Sprite adette gözükür dediğimde bu ürünün sadece şuradaki bu adet birimi seçilip satıldığında gözükmesini sağlar. Altında bir de porsiyon diye bir birim olsaydı veya farklı bir birim olsaydı onda gözükmesini istemiyorsam o zaman buradan gelip bu ürünler, buradaki tanımlamış olduğum birlikte satılan menünün içerisindeki ürünler sadece adet biriminde gözüksün dediğimde adet birimi satıldığında onda gözükmesini sağlayabilirim. Burada birlikte satılanlarımızı tanımladık. Hamburger menünün içerisinde hangi ürünler olacaksa onları seçtik. Miktarlarını girdik. Seçili gelip gelmeyeceğini, ek fiyatlarını tanımladık ve özel seçim grupları tanımladık. Ve bu seçim gruplarında da sadece bir tanesi seçilecekse bunlardan biri seçilir mi aktif ettik ve stok kartımızı kaydettik. Şimdi Pcpos tarafında POS satış ekranımızda bu tanımlamış olduğumuz seçim grupları ve menü ürünümüz nasıl gözüküyor bir de onu görelim.
Post satış ekranımıza geliyoruz. Satış diyorum. Örneğin o tanımlamış olduğumuz hamburger menü. Menüler grubunun altındaydı. Bakın hamburger menüyü seçtiğimde sistemin benim karşıma bu şekilde bir ekran getiriyor. Birlikte satılan seçim ekranı getiriyor. Bana diyor ki bir adet için seçiniz. Çünkü ben bir adet sattım. Hamburger direkt seçili geldi. Çünkü stok tanıtım kartında ben bu ürünü direkt seçili gelir misini aktif etmiştim. O yüzden direkt seçili geldi burada bakın. Şurada gördüğünüz gibi. Ve miktarı da 1 geldi. Şimdi müşterimiz içecek olarak sorduk. İçeceğiniz ne olsun? Fanta, Cola, Sprite. O da dedi ki içeceğim kola olsun dedi. Buradan bu satırı tıklayıp miktarına 1 yazıyorum. Miktarına 1 yazdığında artık kolayı seçmiş oldu. Bakın bir tane de bunlardan biri seçilir aktif etmiştim ya içecekler için. Bakın burada bunlardan biri seçilir aktif ettim. Şimdi ben bir de bir adet ürün için birden fazla içecek seçmeme izin vermeyecek. Fanta'yı seçmek istediğimde dikkat kısıtlı. Bu ekrandaki içecekler grubuna miktar toplamı hamburger menü ürünün satırdaki miktar toplamından fazla olamaz dedi. İkinci bir içeceği seçtirmedi. Patates kızartmalarından geldim. Yine patates kızartmasını seçtim. 1 dedim. Ve sonrasında sosis kızartması seçmek istedim. Yine izin vermedi. Çünkü yine bu grupta da bunlardan biri seçilir mi aktif etmiştim. O yüzden birden fazla da kızartma grubundan bir ürün seçtirmedi. Ketçap mayonez kısmında ise, soslar kısmında ise müşteri hem ketçap isteyebilir, yanında mayonez isteyebilir. Bakın bunda bunlardan biri seçilir aktif etmediğim için şurada soslar kısmında bakın burası boş. O yüzden bunda birden fazla seçim yapabiliyorum. Yani istediğim kadar sos seçimi yapabiliyorum. Barbekü sosta da ekstra 3 TL fiyat vardı. Ben bunu seçersem ekstra 3 TL fiyat girecek. Ürün fiyatının 100 TL'ydi ürün fiyatı. 5 lira koladan bir de barbeküden 108 TL olmasını bekleyeceğiz. Ben seçimlerimi yaptım ve OK dediğimde artık buradaki seçmiş olduklarım neler var ise onların hepsini buraya getirdi. Ben ana ürünüm, ana ürünümün altındaki hamburgeri, kolası, patates kızartması ve diğer sosları hepsi buraya geldi. Artık ben bunu bir masaya ekleyebilirim veya bir paket servisi, paket müşterisini seçebilirim. Gelip buradan müşterisi kimse onu seçebilirim. Paketimin mutfak ve adisyon fişlerini yazdırarak devam edebilirim. Bu şekilde. Bir de birden fazla ürün sattığımızda sistemimiz nasıl davranıyor onu görelim. Örneğin 5 adet hamburger menü dediğimizde bakın bu sefer 5 adet için seçiniz diyor. 5 adet seçiniz dediğimde 3'ünü Fanta, bakın 3 de buna girmek istediğimde miktarı aştığı için 6 tane girmeye çalıştığım için o yüzden izin vermedi. Ama ikisi kola olsun diyebilirim. 5 adet için seçim yaptım. Patates kızartmasında da 4'ü patates kızartması, bir tanesi soğan halkası olsun diyebilirim. İşte 3 tane ketçap, 2 tane mayonez, bunlardan istediğim kadar seçip okey dediğimde Seçmiş olduğum ekleri getirdi, miktarlarını yazdı ve satış ekranına aldı. Müşterim kimse onu seçip veya direkt tahsil edip fişi sonlandırabilirim. Bu şekilde de menülü ürün nasıl tanımlanır, post satış ekranında nasıl satışı gerçekleştirir onu görmüş olduk. Ürüne ürün bağlamada yine aynı şekilde örneğin bir kolanın yanına bardak bağlayacaksanız mesela bir tane de hemen kısaca ona bir örnek yapalım. Örneğin Coca-Cola ürünümüz var. Yanına bir de bardak bağlayacağımızı varsayalım. Örneğin bardak diyorum. İşte genel grubunda olsun. Bunun bir barkodu varsa barkodunu verdim. Normal parakende fiyatım varsa parakende fiyatını verdim ve kaydettim. Şimdi bakın kolanın yanına ürün bağlayacağım ya, kola satıldığında bardağın da stoğundan düşmesini istiyorum. Coca-Cola 2,5 litreyi seçtim. Yine birlikte satılanlar kısmına geliyorum. Buradan biraz önce tanımlamış olduğum bardağı seçiyorum. Bir tane kola alana bir tane bardak vereceğim. Seçilir mi? Ve seçili gelir. Herkese vereceksem seçili gelir misini de aktif ediyorum. Ve kaydet dediğim anda artık ben Pcpos satış ekranımda 2,5 litrelik kola sattığımda karşıma yine o opsiyon ekranı gelecek. Satış diyorum. Coca-Cola 2,5 litreyi seçtiğimde bakın bardağı otomatik olarak getirdi. Evet dedim. Bir kola alana bir tane de bardak vermiş oldum. Tahsilat deyip nakit dediğimde artık bu ürünü de stoğumdan düşmüş oldu. Ben bir kola sattığımda bardaktan da bir adet stoktan düştüğünü göreceğiz şimdi. Bakın bardak -1 oldu. Parakende satış fişi kolanın yanında sattığım için kola da -1 oldu. Bir tane kola sattım. Yanında bir tane de bardak hediye ettim müşterimize. ERP12 programımızda ürüne ürün bağlama veya işte menü tanımlama işlemleri bu şekilde gerçekleşiyor. Zaman ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.